Ezberlemek mi? Hayır sevgili dostum. Kaydetmeyi tercih etmeni öneriyorum. Ve şimdi sana ezber yapmaya çalıştığın konuları gerçekten nasıl beynine kaydedebileceğinin harika bir tekniğini paylaşmak için hazırım. Hazır mısın yöntemi öğrenmeye? Öncelikle öğrenmek ve kaydetmek istediğin konuya bakmanı istiyorum. Sonra mevcut kullanmakta olduğun elinin dışında, örneğin ben sağ elini kullanan bir bireyim. O halde ben sol elimle herhangi bir kağıdın üzerine öğrenmeye ve kaydetmeye çalıştığım konuya bakarken serbest bir şekilde karalamaya devam ediyorum. Tamamen karalama işleminiz bittiğinde, yani bu birkaç saniyenizi alacak. Sonra gözünüzü kapatın, gözler kapalıyken yukarı kaldırın ve o hatırlamak durumunda olduğunuz konuyu kaydedin. Nereye bakacaksınız sevgili dostlar? Gözler yukarı bakacaksınız ve diğer elinizle karalamaya devam edeceksiniz. Yaşamınızın sonuna kadar şu anda kaydettiğiniz konuyu hatırlamak istediğinizde gözleriniz yukarı gidecek ve konu ekrana gelecektir. İşte bu kadar. Deneyimle, kullan, yorumlarını bekliyorum sevgilerimle.